Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda 14-20 Nisan 2025 haftasının Aslan burçlarına olan etkilerini paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Sevgili aslanlar, 14 ve 15 Nisan tarihlerinde Ay, Akrep Burcu'nda ve sizin 4. evinizde ilerliyor olacak. Bu da demek oluyor ki, eviniz, aileniz ve özel yaşamınız ön planda. İçsel güvenliğinizi sağlamak, aileyle ilgili konularda duygusal derinlik kazanmak önemli hale geliyor. Evde yapılacak değişiklikler, köklerinize dair meseleler biraz daha hassasiyet isteyebilir. Bu süreçte Güneş Koç burcunda 9. evinizde ilerlerken, Kuzey Ay düğümü ile Uranüs arasında destekleyici bir üçgen açı oluşuyor. Bu enerji, özellikle eğitim, seyahat, yurt dışı bağlantılı işler veya hukuki konularda sizi destekliyor. Hayatınıza ani ama olumlu gelişmeler dahil olabilir. İş veya kariyer konularında beklenmedik şanslar yakalayabilirsiniz. Özellikle geleceğe dair vizyonunuzu büyütmek, sınırlarınızı aşmak için mükemmel bir zaman. Bu iki gün, içsel dünyanızla dış dünyadaki hedefleriniz arasında denge kurabileceğiniz, geleceğe güvenle adım atabileceğiniz bir zaman dilimi. Fırsatları iyi değerlendirin. 16 Nisan Çarşamba günü gökyüzü sizin için güçlü enerjiler getiriyor. Bugün Ay Yay burcunda ve sizin 5. evinizde ilerliyor. Aşk hayatınız, yaratıcılığınız, hobileriniz ve çocuklarla ilgili konular ile riskli yatırımlar aktifleşiyor. Kendinizi ifade etme arzunuz artarken, kalbinizi ısıtan her şeye yönelmek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda Uranüs ile Kuzey Ay düğümü arasında oluşan destekleyici açı kariyer ve finans alanlarınızda sizi beklenmedik ama olumlu gelişmelere taşıyabilir. Kariyer hedeflerinizle ilgili aniden bir fırsat kapınızı çalabilir. Maddi konularda da sezgilerinize güvenebilirsiniz. Güneş ile Satürn arasındaki 30 derecelik açı ise, uzun vadeli yatırımlar veya ortak finansal kararlar konusunda sizi biraz daha dikkatli olmaya çağırıyor. Büyük kararlar almadan önce detayları iyi analiz etmekte fayda var. Günün bir diğer önemli etkisi ise Merkür ve Mars arasındaki uyumlu açı. Özellikle finansal meselelerde stratejik düşünmek, perde arkasında güçlü bağlantılar kurmak ve önemli bir iş görüşmesini gizliden gizliye yürütmek size büyük avantaj sağlayabilir. Bugün, kalbinizin sesini dinleyin ama mantığınızı da devrede tutun. Aşk, kariyer ve para konularında size destek olan bir gökyüzü var. 17 Nisan Perşembe günü Ay hala Yay burcunda ve sizin 5. evinizde ilerliyor. Aşk hayatınız, hobileriniz ve yaratıcılığınız ön planda.
Eğlenmek, kendinizi ifade etmek ve sahnede olmak isteyebilirsiniz. Aynı gün Merkür Koç burcuna ve sizin 9. evinize geçiyor. Bu geçişle birlikte yüksek öğrenim, seyahat, yabancılarla ilişkiler, hukuksal konular ve inanç sistemlerinizle ilgili konularda hareketlenmeler yaşayabilirsiniz. Bilginizi paylaşmak ve yeni şeyler öğrenmek için harika bir dönem başlıyor. 18 Nisan Cuma günü Ay yine Yay burcunda ve enerjiniz oldukça yüksek. Üstelik bugün gökyüzünde çok özel bir kavuşum var. Venüs ile Kuzey Ay düğümü Balık burcunda 8. evinizde buluşuyor. Bu kavuşum, finansal destekler, miraslar veya ortak paylaşımlar alanında size güzel fırsatlar getirebilir. Maddi konularda kadersel şanslar gündeme gelebilir. Aynı zamanda bu kavuşum 10. evinizdeki Uranüs ile de 60 derecelik destekleyici bir açı yapıyor. Kariyerinizde beklenmedik ama olumlu gelişmeler yaşanabilir. Üstlerinizden gelen ani destekler ya da farklı alanlarda fırsat kapıları açılabilir. Ve harika bir haber daha. Mars artık Aslan Burcu'na, yani sizin birinci evinize geçiyor. Enerjiniz, cesaretiniz ve motivasyonunuz büyük ölçüde artıyor. Artık sahnede olma zamanı. Kendinizi göstermek, hedeflerinize cesaretle yürümek için çok destekleyici bir dönem başlıyor. Fiziksel olarak da daha hareketli ve dinamik hissedebilirsiniz. 19 Nisan Cumartesi günü Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve sizin 6. evinizi aydınlatıyor. Bugün özellikle iş ortamınız, günlük sorumluluklarınız ve sağlığınız ön planda olacak. Daha düzenli, programlı hareket etmek isteyebilirsiniz. Küçük ama etkili değişikliklerle hayatınızı toparlama enerjisi aktif. 20 Nisan Pazar günü ise çok önemli bir geçiş var. Güneş Boğa burcuna geçiyor ve sizin 10. evinizi yani kariyer alanınızı aydınlatıyor. Önümüzdeki bir ay boyunca iş hayatınız, toplumsal statünüz ve hedefleriniz çok daha fazla gündemde olacak. Göz önünde olacağınız, başarılarınızla dikkat çekeceğiniz bir dönem başlıyor. Üstlerinizden destek alabilir veya yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bugün ayrıca Merkür Koç burcunda 9. evinizden, Plüton'a Kova burcundaki 7. evinize 60 derecelik destekleyici bir açı yapıyor. Eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, hukuki konular veya uzun vadeli projelerde güçlü destekler bulabilirsiniz. Aynı zamanda önemli bir iş ortaklığı veya ilişki içinde etkileyici iletişim kurarak ilerleyebilirsiniz. Sözleriniz bugün güçlü ve ikna edici olacak. Bu iki gün, hem iş hem özel hayatınızda sağlam ve etkili adımlar atabileceğiniz çok destekleyici bir atmosfer sunuyor sevgili aslanlar. O yüzden plan yapmaktan ve harekete geçmekten çekinmeyin.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.